Videoya başlamadan önce size söyleyeceğim bir şey var. Eylül'ün Harika Müziği adlı bir kanal var ve abone olabilirsiniz. Ben abone oldum. Çok hızlı abone artıyor ve hak ettiği şey bu arkadaşlar. Çok hızlı abone artıyor. Arkadaşlar, hak ediyor abone artmayı. Çünkü çok güzel melodika çalıyor bence. Arkadaşlar, şarkıları yazmış. Yorumlardan gelen şarkıları da yazıyor bazen. Belki siz yorum yazdığınızda o şarkıları bile çalabilir. Çok güzel melodika çalıyor. Gerçekten çok beğendim. Gidip abone olabilirsiniz yani. Eğer videolarını izlemek istiyorsanız Eylül'ün Harika Müziği yazarsanız çıkar arkadaşlar. Videolarımı nasıl hazırlıyorum? Videolarımı nasıl hazırlıyorsun? Lütfen bununla ilgili bir video çek. Galiba merak ettiğiniz bir konu ve bunu bu videoda size göstereceğim. Benim iPad'im Apple ve bu yüzden Apple'ın uygulamalarını kullanıyorum. Bu iPad'imde biraz sıkıntı yaşasam da diğer iPad'imde hikaye hazırladığım videolarda arkaya video koymak ile ilgili işlemlerde diğer iPad'imdeki iMovie'yi kullanıyorum. Ve şimdi iki tane app kullanıyorum. Sadece iki tane. Ve arkadaşlar, Apple'ın Screen Recorder özelliği var. iOS cihazlarda ekran kaydetme diye bir şey var. Bununla hiç bir uygulama yüklemeden, hiç ekran kaydedici uygulama yüklemeden mesela diğer Android tabanlı cihazlarda Mobizen gibi kayıt uygulamaları yüklemeniz gerekirken Apple'da erişebilirlik kestirmelerinden direkt ekran kaydediciyi ekleyerek 3 saniye içinde bu butona bastığınızda ekranınızı kaydetmenizi sağlayabiliyor. Bunun dışında başlıca kullandığım uygulama Clips. Direkt kesme işlemleri ve şu anda bu videoyu bile Clips'ten hazırlıyorum. Alın bakın, bakın şöyle kesebiliyorsunuz. Böyle istediğiniz gibi kareleri seçip oynata tıklayabiliyorsunuz. Sadece kareleri düzenleyemiyorsunuz. Posterler, arşiv ve kamera var. Böyle üstüne efektlerle bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Veya nasıl gözükeceğini karar verebiliyorsunuz. Şuradan bir şeyler yazabiliyorsunuz. Şuradan kaydedip direkt basılı tutabiliyorsunuz. Ya da yukarı kaydırdığınızda direkt kendisi kaydediyor zaten. Ona bastığınızda duraksamış oluyor. İkinci kullandığım uygulama iMovie. iMovie sizin çok güzelce editleyebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Ben iMovie'nin hangi özelliğini kullanıyorum? Ben iMovie'nin arkadaşlar iTunes U'da arkasına müzik ekleme çok sıkıntılı bir şey. Hem müzik ekleyemiyorsun iTunes U'dan ve eklenebiliyorsa da ben bilmiyorum. Yani müzik dosyası indirmek Android cihazlarda daha kolay fakat iki tane iPad'im olduğu için, iki tane kaydeden cihazım olduğu için bir tanesinden o şarkıyı açıyorum. iMovie'de de kayıt yaparak arkasına müziği yapıyorum. iMovie'de yüzde kaçını kullanabileceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Çok iyi. Aslında bu videolara çok çok daha, yani çok fazla emek verdiğim söylenemez arkadaşlar. Mesela bu videoyu çekmek için 15 belki de 20 dakikamı harcıyorumdur. Yani taş çatlasın o kadar harcıyorumdur. Yani gerçekten çok iyi YouTuber'lar var animasyon yapan. Mesela Barış Özcan benim çok takdir ettiğim bir YouTuber. 4 milyon abonesi var arkadaşlar. Çok çok rahatlıkla hak ediyor. Çünkü bir haftasını bir videoya veriyor. Arkadaşlar bir artık daha da hızlandı. Daha da iyi yapıyor ve 3 tane video çekiyor haftada ve inanılmaz kaliteli videolar. Gerçekten takdir ediyorum. Arkadaşlar sonuçta 9 saniyelik falan videolar yapıp siyah falan. Arkadaşlar şu kanala abone olun. Arkadaşlar böyle oldu, böyle oldu. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar abonelikten çıkmayın lütfen gibi gibi 9 saniyelik 10 saniyelik videolar atıp sonra çok fazla emek var demek biraz ironik. Ama neyse, diğer videomuzda görüşmek üzere.